Yapa yalnız gecelerde Anlamaz ki beni kimse Olacak sensin tek çare Dertlerime Gülahmed'im Yapa yalnız gecelerde Anlamaz ki beni kimse Olacak sensin tek çare dertlerime Gülahmed'im. Gülahmed'im, Gülahmed'im, canda canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim yollarına Gülahmed'im. Gülahmed'im, Gülahmed'im, canda canan Muhammed'im kurban olsun canım tenim gözlerine gülahmedim. İşte işte şuramdaki yaram ah ne yapsam ne yapsam senden başka yok ki saran kollarına gülahmedim. İşte işte şuramdaki yaram Ah ne yapsam ne yapsam Senden başka yok ki saran Kollarına gül ahmedim Gülahmedim, Gülahmedim, Can da canan Muhammedim, Kurban olsun canım tenim, Yollarına Gülahmedim, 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 Can da canan Muhammedim. Kurban olsun canım tenim Yollarına Gülahmed'im Geldim huzuruna senin işte sağında Ebu Bekir'in Eridi bitti Ömer'in Yollarında Gülahmed'in Geldim huzuruna senin işte sağında Ebubekir'in eridi bitti Ömer'in yollarında Gül Gülahmedim Gül Ahmet'im Gül Canda canan Muhammed'im Kurban olsun canım tenim Yollarında Gül